El öpenlerin çok olsun. Var mı yeni bir proje?
Var baba. Malikanenin bahçesine domates ekiyorum.
Bir gelişme var desene.
Sayende emekli memurlara döndüm. Şirkete giremiyorum.
Ya sen hıyar da eksene. Allah'a yakışır sana.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Allah Allah, ne zamandan beridir müsaade ister oldun sen.
Geçmiş olsun baba.
Ne haber Belkıs?
Kudretciğim, ben senin ahbabın değil karınım. İnsan 40 yıllık karısına ne haber demez değil mi?
O kadar oldu mu ya?
Ya.
Biz 40 yıl nasıl dayanmışız birbirimize? Belki de en az yarısında evde olmadığım için.
Evet ama bunu kimsenin bilmesine gerek yok. Bak şimdi insanlar seni ziyarete gelecek. O yüzden de evde olman gerekiyor, tamam mı?
Ben de tam çıkıyordum.
Kudret, rica ediyorum beni gene rezil etme lütfen.
Heh.
Çok güzel bir kadınsın. Ne buluyorsun içerideki morukta?
Pardon, siz kimsiniz?
Bırak şimdi numara yapmayı. Kim olduğumu gayet iyi biliyorsun. Ha, gerçekten merak ediyorum. Nedir bu adamı bu kadar özel kılan? Ben de olmayıp da onda olan şey ne? Baba şefkati. Karizma. Ben de onun kadar zenginim. Para değilse ne?
Kalite.
Belkıs çekil önümden.
Buradan birlikte çıkacağız Kudret. Benim de bir prestijim var.
Vallahi mı? Parayla değil mi? Değil mi? Parayı ben ödemiyor muyum?
Dostların seni ziyaret edecek. Küçük bir parti vereceğiz. Sen de evde olacaksın. Ondan sonra ne istiyorsan onu yap.
Kudret, oğlun.
Araba dışarıda bekliyor Kudret Bey.
Selin Hanım yeni yönetici asistanım.
Aa, <laughs> ne zamandan beri sekreterler yönetici asistanı oluyor?
Ne yaptım ben şimdi?
Üzülme. Belkıs Hanım prestij sahibi bir insandır. Böyle şeylere alışkındır. Bu yeni bir durum değil. Ne oldu? Yaptın mı dediklerimi?
Yapacağım. Yakışmayacak ama dediğinizi yapacağım. Para teklif edeceğim.
Teklif etme. Masanın üstüne bırak. Paranın yüzü sıcaktır. Sonra da bana gel.
Tamam.
Nedir seni bu kadar üzen şey Kudret? Can ne yapıyormuş ki orada?
Sen etliye sütlüye karışma.
Babacığım, kalpsiz bir adamım diyordun, diyordun. İnanmıyordum. Vallahi doğruymuş. Sen nasıl kalktın ayağa ya?
Ya ölmeden önce yarım bıraktığım bir şey vardı dedim, onu tamamlayayım. Sen ne yaptın o işi?
Her zamanki gibi hallettim. Avukat villada bekliyor seni.
Güzel, beklesin. Ya dur önce gidelim bir kebapçıya bir kebap yiyelim, karnımızı marnımızı doyuralım kendimize ya.
Emrin olur.